Arkadaşlar merhaba, Avgo Multimedya'ya hoş geldiniz. 2020 model Fiat Egea Urban Plus aracımıza multimedya uygulaması yapıldı. Şöyle üstten takılan paket, diğerleri gibi değil. Egea Cross'larla Urban Plus'ların torpido gözlü bölümleri ayrı ayrı yapılıyor. Direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle radyoyu gösterdiğimizde kanal geçişlerimiz direksiyon kumandasından aktif bir şekilde yapılabiliyor. Cihazımızda DSP Equalizer ses sistemimiz var. Bluetooth'la telefonla görüşmeler yapılabilir, müzik dinlenebilir. 18 kanal RDS destekleyen radyomuz var. Uygulamalar bölümüne girdiğimizde CP-Link CarPlay uygulamamız var. iGo navigasyon dahili haritamız var. Google haritalardan da burayı kullanabilirsiniz. Yandex'e indirip kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kablolu Android Auto var. Araç bilgilerini full olarak destekler. Direksiyon kumandaların bütün özellikleri çalışır. Geri vitesi taktığımızda 180 derece geniş açılı kameramız aktif vaziyette çalışır. Şu şekilde gösterebiliriz. Videolarımızı 1080p çözünürlükte kusursuz bir şekilde oynatır. Cihazımız 4 GB RAM, 32 GB hafızaya sahiptir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.